Ranveer neden cevap vermiyor? Ofiste olmalı ama en azından bir kere açabilirdi değil mi? Bu kadar olmaz. Benim aramamı nasıl görmezden gelir? Yine meşgulmüş. Mesaj bırakabilirmişim. Eve dönsün. Göstereceğim ben ona. Sen! Ne zaman geldin? Ne zaman?
Şey, şimdi geldim. Beni düşünürken gülümsediğin sırada.
Gülümsemek mi? Hayır, sana çok kızdım. Ne demiştin? Ishaani, hemen dönerim. Bir çırpıda, bir çırpı böyle mi? Böyle mi oluyor? Sen o kadar, o kadar meşguldün ki beni arayamadın bile. Öyle mi? Bir de gülüyor musun? Ranveer, ben ciddiyim.
Evet, ben de ciddiyim. Aşkımız ve düğünümüz konusunda çok ciddiyim.
Şirinlik yapma bana. Telefona neden cevap vermedin onu söyle.
Bak, gerçekten çok işim vardı. Uğraştığım şeyler o kadar önemliydi ve o kadar stresliydim ki sana anlatamam. Her neyse, işten bahsetmek istemiyorum. Bana söyler misin? Seni gülümsetmek için şu anda tam olarak ne yapmam gerek?
Hiçbir çaba sarf etme. Çünkü ne yaparsan yap artık hiç fark etmez. Öfkemi artırır.
Bak, şimdi herkes uyuyor. Ama bir şey yapma diyorsun, öyle mi? Hı?
Üzgünüm. Şu an seninle konuşmak istemiyorum. Hoşça kal.
Ishaani beni de...
Ranveer? Ne oldu? İyi misin? Yine mi ağrıyor yoksa?
Evet.
Ranveer, çok mu ağrıyor?
Hayır, iyiyim. İlaç alınca daha iyi olurum.
Ama nasıl olacak? Haline baksana Ranveer. Gel hadi seni odana götüreyim. Dinlen, bir şeyler ye, sonra ilaç içersin. Hadi. Dikkat et.
Vay canına. Ne kadar yakınsın. Benimle gerçekten ilgileniyor musun? Yoksa yaklaşmak için bir bahane mi?
Ranveer, nasıl hala şaka yapabiliyorsun?
Aşkım, baksana. Baş ağrım bile romantik. Onun sayesinde öfken geçti. Keşke bu baş ağrısı hep olsa. Her zaman böyle olurduk.
Ranveer, sen iyi misin? Hiç kimse hastalık istemez. Çok garip birisin.
Ne olursam olayım tamamen seninim.
İyi, hadi yürü. Yavaş. Hadi biraz dinlen. Yorgun görünüyorsun.
Beni bu kadar düşünürsen nasıl uyuyabilirim?
Elimi bırak.
Bırakmak için tutmadım. Yaklaş.
Boşanmış biriyle yakınlaşmaya utanmıyor musun sen?
Hmm, öyle mi?
Hı hı. Ayrıca yeni nişanlandım. Nişanlım sessiz, şüpheci biri.
Şüpheci mi?
Hı. Hem de her konuda. Çok da huysuz.
Madem çok şüpheci, neden evleniyorsun peki?
Ah, elimde değil. Ailemin mutluluğu için.
Oo. Yani kendi mutluluğun için değil de ailen için mi yapıyorsun? Kendi mutluluğun için de bir şeyler yap.
Aslında haklısın. Artık kendi mutluluğumu da düşünmeliyim. Ben de şüpheci, huysuz. Hatta bazen biraz da vefasız olmalıyım. Sen çok tatlı ve çok yakışıklısın. Sakıncası yoksa seninle biraz romantizmi yaşayabilir miyim? Ama dikkatli ol. Çünkü nişanlım gerçekten çok kıskanç biridir. Hatta çok sahiplenici biri.
Kes artık Ishaani. Neysem oyum. Kötü yanlarımı söyleyip beni utandırma.
Bu kadar ciddi olma. Sadece şaka yapıyordum.
Bu konuda şaka yapma. Şüpheciyim, sahipleniyorum. Çünkü seni seviyorum. Sana çok zor kavuştum. Resmen gökyüzünden bir yıldız koparmış gibiyim. Yıldızımı başkasının almaya çalışmasına dayanamam. Seni rüyamda bile başkasıyla göremem Ishaani. Ishaani, bu sefer ayrılırsak gerçekten yaşayamam.
Bunu bir daha sakın söyleme. Asla ayrılmayacağız. Hiçbir zaman. Buradaki herkes, ailem, arkadaşlarım benim arkamdalar. Hayatım üzerinde hepsinin hakkı var. Ruhumda sadece senin hakkın var. Her nefesimin ve kalbimin tek sahibisin. Geçmişte senindim. Bugün de, gelecekte de seninim.
Vay be, bu harika. Kişor ve Rafi dinleyen birinin bunları dinleyebileceğini bilmiyordum. Fena değil Bay Vagela.
Kim, ben mi?
Evet, senin kulaklığın değil mi?
Hayır, o benim değil.
Değilse neden senin arabandaydı? Az önce şoförün getirdi. Arabayı temizlerken bulmuş.
Arabamda mı? Hiç öyle bir kulaklığım olmadı.
Unutmuş olabilirsin Ranveer.
Belki de artık unutkan biriyim.
Gelsene, harika bir şarkı çalıyor. Dinle.
Bu çok iyiymiş. Spor yaparken bunu dinlerim artık.
Çok komiksin.
Çıkarayım şunu. Bu kulaklık başımı ağrıtır, istemiyorum.
Ranveer, belki de bunun yüzünden başın ağrıyordur. Belki de dün aldın, eve dönerken sürekli dinledin.
Evet, haklısın. Öyle olabilir. Neyse, geç kalıyorum, gitmeliyim.
Ne oldu? Yine nereye gidiyorsun?
Ofise, iş için. Bugün çok işim var. Yatırımcılarla toplantı var. O anlaşmayı bağlayabilirsem şirket için çok iyi olacak.
Anlaşma kalsın. Önce benimle geliyorsun.
Oo. Yani şimdi beni dışarı mı çıkarıyorsun?
Evet doğru, seni dışarıya çıkarıyorum. Ama benimle değil, doktorla. Baş ağrın için nörolog randevusu aldım. Kaçırmamalıyız.
Fazla abartıyorsun. Nimişa'yla takı alışverişi yapman gerekiyor. Akşam seninle Parul için bir tasarımcı gelecekmiş.
Boş ver şimdi onları. Doktora gidelim.
Ama e,
Aması falan yok. Doktora gittikten sonra evleniriz.
hep tehdit ediyorsun. Bir saniye bekle. Al bunu, senin.
Nedir bu?
Kuyumcu alışverişi ve tasarımcı için lazım olur dedim.
Alışveriş mi? Ama işler iyi gitmiyor demedin mi sen?
O kadar sorun değil. Kardeşimin ve bizim düğünümüze yeter. Umarım anlaşmayı bağlarım da maddi sorunlar çözülür.
Ya bağlayamazsan?
İşime güvenmiyor musun?
Hem sana hem de yeteneğine çok güveniyorum.
Biliyor musun Ishaani, düğünlerin muhteşem olmasını istiyorum. Gerçekten özel olmalı. O kadar özel olmalı ki başımın ağrısını tamamen unutmalıyım.
Benimle doktora gelirsen baş ağrını unutursun. Gidelim hadi.
Ama Ishaani...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.